Konyaspor Süper Lig'in dördüncü haftasında Fenerbahçe ile karşılaşacak. Sezonu Ankaragücü ve Başakşehir karşısında aldığı golsüz beraberliklerle başlayan Anadolu Kartalı, sezonun ilk galibiyetini geride kalan hafta İstanbulspor deplasmanında elde etmişti. Konyaspor Fenerbahçe karşısında da kazanarak çıkışını sürdürmenin hesaplarını yapıyor. MEDAŞ Konya Büyükşehir Belediye Stadyumu'ndaki zemin yenileme çalışmaları nedeniyle Eskişehir Yeni Stadyum'da oynanacak kritik karşılaşma yirmi dokuz Ağustos Pazartesi günü saat on dokuz on beşte başlayacak. Konyaspor'la Fenerbahçe arasında oynanacak karşılaşmayı Bursa bölgesi hakemlerinden Arda Kardeşler yönetecek. Kardeşler'in yardımcılıklarını Cevdet Kömürcüoğlu ve Serkan Ok üstlenecek. Atilla Karaoğlan ise karşılaşmada dördüncü hakem olarak görev alacak. Eskişehir'de oynanacak zorlu karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Ev sahibi takım statüsündeki Konyaspor'da sezon başından bu yana sakatlığı devam eden Oğulcan Ülgün Sarı Lacivertlilere karşı forma giyemeyecek. Fenerbahçe'de ise sağ bek Nazım Sangare, stoper Serdar Aziz ve orta saha Joshua King sakatlıklarından dolayı Konyaspor'a karşı forma giyemeyecek. dört iki üç bir sistemini benimseyen Konyaspor'un Fenerbahçe maçında da sahada bu sistemle yer alması öngörülüyor. Yeşil Beyazların muhtemel on birinde kaleyi İbrahim Seyit'in koruması bekleniyor. Savunma dörtlüsünde sağ bekte Ahmet Oğuz, stoper tandeminde Adil Demirbağ ve Francesco Calvo, sol bekte ise Guilherme Sidya'nın forma giymesi öngörülüyor. Önlerinde yer alan ikili orta sahada Amir Hadziahmetovic ve Domagoj Pavicic, sağ kanatta Robert Muric, forvet arkasında Emre Çekici, sol kanatta Zümer Bytyqi ve forvette ise Muhammed Demir bekleniyor. Sezona Portekizli teknik adam Jorge Jesus'la başlayan Fenerbahçe çeşitli oyun sistemleri üzerinde duruyor. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Süper Lig olmak üzere toplamda dokuz maça çıkan Sarı Lacivertliler beş farklı dizilişte sahada yer aldı. Fenerbahçe üç maçta dört dört iki, iki maçta dört üç üç ve yine iki maçta dört bir üç iki dizilişiyle sahada yer aldı. Sarı Lacivertliler birer maçta ise üç dört üç ve üç dört bir iki dizilişiyle sahada bulundu. Süper Lig'de çıktığı ilk üç maçında dört dört iki sistemiyle mücadele eden Fenerbahçe'nin Konyaspor'a karşı da yine aynı sistemle sahada yer alması öngörülüyor. Sarı lacivertlilerin kalesinde Altay Bayındır'ın forma giymesi bekleniyor. Savunma dörtlüsünde sağ bekte Ferdi Kadıoğlu, stoper tandeminde Lemos ve Atilla Sazai, sol bekte ise Perez'in forma giymesi öngörülüyor. Orta sahadaki dörtlüde ise Emre Mor, Willian Arao, Mea Jajic ve Lincoln bekleniyor. Çift forvette ise Serdar Dursun ve Enner Valencia'nın forma giymesi öngörülüyor.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Süper Lig'de çıktığı ilk üç maçında kalesini gole kapatan Konyaspor, aynı süreçte rakiplerine karşı on üç gol bulan Fenerbahçe ile karşılaşacak. Peş peşe aldığı iki beraberlik ve akabinde gelen farklı galibiyetle hanesine beş puan yazdıran Anadolu Kartalı bu süreçte dört kez gol sevinci yaşamıştı. İlk üç maçında iki galibiyet ve bir beraberlik alan Sarı Lacivertliler ise bu süreçte on üç kez gol sevinci yaşarken kalesinde ise on bir gol gördü. Süper Lig tarihinde ilk kez bir sezonu ilk üç maçını gol yemeden tamamlayan Konyaspor, Fenerbahçe maçında da kalesinde gol görmemesi durumunda Nisan iki bin on sekizden bu yana ilk kez üst üste dört maçta kalesini gole kapatmış olacak. Konyaspor'la Fenerbahçe yirmi dokuz Ağustos Pazartesi günü oynanacak maçla birlikte Süper Lig nezdinde kırk üçüncü randevusuna çıkacak. İki takım arasında daha önce oynanan kırk iki maçın yedisini Konyaspor kazanırken otuz ikisinde ise gülen taraf Fenerbahçe oldu. Arda kalan üç maçta ise eşitlik bozulmadı. Yeşil Beyazlar bu süreçte kırk yedi kez gol sevinci yaşarken Sarı Lacivertler ise buna yüz sekiz golle yanıt verdi. Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut, Süper Lig kariyerinde yabancı meslektaşlarını konuk ettiği on maçın hiçbirini kaybetmedi. Başarılı teknik adam bu süreçte altı galibiyet ve dört beraberlik aldı. Palut'un talebeleri bahse konu süreçte son iki karşılaşmayı gol yemeden kazandı. Konyaspor'la Fenerbahçe arasında oynanacak karşılaşmanın Bursa bölgesi hakemi Arda Kardeşler, Konyaspor'la on beş, Fenerbahçe ile de on üçüncü randevusuna çıkacak. Kardeşler daha önce Konyaspor'un on dört maçında düdük çalarken Yeşil Beyazlar bu müsabakalardan sekiz galibiyet, iki beraberlik ve dört mağlubiyet elde etti. Konyaspor Arda Kardeşler'in elinden yirmi dokuz kez de sarı kartla cezalandırıldı. Fenerbahçe ise Bursa bölgesi hakemiyle çıktığı on iki karşılaşmada yedi galibiyet, bir beraberlik ve dört mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Sarı lacivertler Arda Kardeşler'in elinden on yedi kez sarı, bir kez de kırmızı kart gördü.